O mesele de öylece kapandı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun doktor, gözümüz yolda kaldı.
Buyursunlar. Merhaba. Merhaba efendim.
Fırıncı Mustafa oğlunu evlendiriyormuş.
Pek telaşlı.
Oğluma öyle bir düğün yapacağım ki şimdiye kadar böyle şenlik görülmemiştir diye söylenip duruyor.
<laughs> İkram olsun diye kadın da oynatmaya kalkar o görgüsüz. <laughs>
Ee, vilayet sağ olsun. Kadın hazır, oynatmaz mı? <laughs>
Ee doktor, iyileşti mi kadın?
İyi iyi kalktı. Server'in deyişiyle dağ keçisi gibi.
Server kim?
Benim bir hasta bakıcım var ya, meşrutiyetçilerden. Şu sürgün canım.
Affa uğramadı mı?
Uğramış olsa bile muhakkak başka bir suçu da kitabına uydurup siciline ilave etmişlerdir.
Af olsa dahi herif ayrılmaz. Hazır kadını da buldu.
Kadını hemen hastaneden defet. Niye himaye ediyorsunuz diye sonra adamı tefe koyarlar birader. Ya.
Bir afet diyorlar, doğru mu?
Laf aramızda gözleri bir harika. İstanbul kadar güzel. <laughs> Değil mi kumandan?
Müsaadenizle.
Dur, nereye gidiyorsun? İçkini içmedin.
İzninizle.
Ee, kumandan, ne oldu birdenbire?
Server'i kıskandı galiba.
Vallahi laf aramızda ben de kıskanırdım doğrusu. <laughs>
Ee, buyurun, harareti keser.
O sürtük nerede yatıyor?
Yukarıda, sağda, ilk kapıda.
Yalnız mısın?
Evet.
Server yok mu?
Bu saatte ne arar?
İyileştin ha?
Şükür.
İyileştiğine göre burada kalman doğru olmaz. Çavuş bir uygun ev bulur. Orada yaşarsın.
Neyle?
Ne bileyim ben, onu bu hale düşmeden düşünecektin.
Doğru dedin. Evli değilsen... Arada bir gelip söküğünü dikerim, çamaşırını yıkarım. Sayende namerde muhtaç olmam.
Beni taşlatmak istiyorsun anlaşılan.
Haklısın.
Hadi yarın alırlar seni.
Güle güle.
Bir ev buldum kumandanım.
İyi. Götür yerleştir. Kirayı ben öderim.
Baş üstüne.
Gidiyorum Server.
Gidiyorum.
Hadi kal sağlıcakla.
Böyle bir aslan için kırk gün kırk gece düğün yapsam çok mudur?
Allah bağışlasın.
Gelinim de bir tane ha! Bir süt kuzusu canım! Taze biçilmiş bir yonca sanki!
Maşallah.
<laughs> Uğursuzluk getirecek bu namussuz. Öyle bakma, oyarım gözünü. İki bir. Namussuzun uğursuzluğu başladı bile. Hadi oyna.
İyi oldu. Bir şey söyleyemezler. Bari orada rahat dursa aspa.
İşte burası. Bir derdin var mı?
Sağ ol. Ne derdim olacak?